Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzu Aslan Burçları'nın Haziran ayı kahve falı bakımı için hazırlıyoruz. Açılımı için yapıyoruz. Umarım güzel bir fal olur. Kartla destekleyeceğiz kahve falımızı. Kartlarımızı karıştıralım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve diğer gelecek videolardan da haberdar olmak için bildirim butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Aşağı Instagram sayfamı da linkini atıyorum açıklamalar kısmına. Oradan da Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Evet, kartımızı karıştıralım. Herkes için iyi ve güzel günler dileyelim. Aslan burçları için de her şey çok güzel olsun. Evet. Diğer kartlarla da destekleyeceğiz kahve falımızı. Bakalım kartlar ne gibi mesajlar verecek. Şöyle çekeyim. Güzel koyalım. Güzel çıksın. Kartımızı böyle alalım. Kahvemizi kendimize çekelim. O aslan burçları. Önce fincanımızı görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Biraz iç sıkıntısı çıkmış. Evet, şuradan başlayalım. Aslan burçlarının eline biraz yüklü çıkmış para geliyor. Yaptıkları bir işten ya da alacakları bir para olabilir. Bir yüklü bir para geliyor ve bu da bayağı bir rahatlama sağlayacak. İki ayrı yolları var. Birine şu anda gitmeleri tam net değil. Ama diğeri net çıkmış ve yollar açık. Net bir sonuca vardıklarında yola gidiyorlar direkt. Aslan burçlarının içinde onları böyle yiyip bitiren bir sıkıntıları var. İçlerine atıyorlar. Bir onları sıkan, strese sokan sorunları var. Bunu aşamıyorlar. Bunu anlatamıyorlar da. Ya da anlatacak birilerini bulamıyor olabilirler. Anlatacak böyle tam anlamıyla güvendiğiniz bir insan yoktur belki karşınızda ya da öyle güvenebileceğiniz bir insan olmadığını düşünüyorsunuzdur. Anlatamıyorsunuz yani derdinizi ve içinize atıyorsunuz. İçinizde bir yerde biriktiriyorsunuz bunu. Aslanlar fazla biriktirmeyin çünkü ne kadar çok biriktirirseniz, dışa atmazsanız bu bir yerde patlar ve size sağlık anlamında belki zarar verebilir. Çünkü bayağı bir üst üste koyuyorsunuz her şeyi. Anlatamıyorsunuz çünkü hiç kimseye. Ve biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz. Bayağı bir yükselmiş bu.
İçinizi de sıkıyor. Yani dışarıdan bakıldığında gayet rahat, keyfi yerinde, her istediği olan bir insan ya da her istediğini yapabilen bir insan olarak gözüküyor olabilirsiniz ama iç dünyanız öyle değil. İç dünyanızda kendiniz bayağı sıkıntılısınız, bayağı bir sorun yaşıyorsunuz anlatamamaktan kaynaklı. Belki anlatsanız sıkıntınızla alakalı problemi giderebileceksiniz ama anlatabilecek, güvenebilecek bir insan olmadığını da düşünüyor olabilirsiniz. Ki günümüzde bu çok normal, çok doğal bir şey. Paylaşacağımız bir insanın olmaması ne yazık ki. Bir yere adım atmışsınız aslanlar. Böyle sanki bir ağaç dikmişsiniz. O ağacı dibini gübrelemişsiniz, dibini karmışsınız, toprağını havalandırmışsınız, emek etmişsiniz yani. Bir başlangıç, bir şey yapmışsınız ama bu başlangıç dediğim yeni bir başlangıç değil. Geçmişten gelen, geçmişten bugüne kadar yaptığınız bütün emekleriniz de bu ağaç büyümüş çünkü. Bununla alakalı uğraşıyorsunuz. Ama ağaç büyümüş derken dallanmamış ağacınız. Bir türlü geliştirememişsiniz siz bu işi. Ama yavaştan yavaştan yukarıdan yeni yapraklar açmaya başlamış. Bu da demek oluyor ki vazgeçmemeniz gerekiyor. Vazgeçmezseniz bu yaprakların açması çoğalacak ve dallar çıkmaya başlayacak artık. Bu ağacın daha da büyüyüp genişleyip serpilme zamanı gelmiş. Ağacınız, yani yıllardır uğraştığınız iş, belli bir işiniz vardır büyük ihtimalle. Ama bir türlü ilerletemiyorsunuzdur. Kazancınız aynıdır. Gelir seviyesi aynı seviyede devamlı duruyordur. Gününüz, yani sizin yaşamanızı daim ettirmenizi sağlayacak bir geliriniz vardır. Ama yükselmesi gereken bir gelir olması lazımken hep aynı seviyede duran bir gelir olmuş bu. Ama bundan sonra artık o seviye yükseliyor. Eğer hali hazırda bir işiniz varsa bu işte yükselme olasılığınız çok yüksek. Eğer kendi işiniz varsa bu işi büyütme, geliştirme ve daha çok kar etme imkanınız olacak. Öyle bir döneme gireceksiniz. Uğraştığınız bir şey varsa artık o işten meyvesini toplayabileceksiniz yani. İyi, olumlu bir anlamda ve arkanızda size destek olan, yardım eden manevi bir güç var. Manevi bir destek alıyorsunuz siz. Size dualarla destek olan biri de olabilir. Annedir belki de, belki de eştir, belki de çok sevdiğiniz bir insandır. Manevi bir güç var arkanızda ve bu da size bayağı bir destek oluyor. Siz bunun farkında değilsiniz.
Ve siz bu gelir seviyesinin artmasının ardından bayağı bir verici olacaksınız. Yani çok hoşunuza gidecek. Ve bu vericilik sizin çocuklarınızı olumlu anlamda etkileyecek olabilir. Evliyseniz çocuklarınıza, evli değilseniz de çevrenizdeki çok yakın akrabalara, belki yeğenlere falan bir şeyler alabilirsiniz. Bayramda belki yeğeninize ya da çocuğunuza sürpriz yapabilirsiniz. Bir böyle hediye gibi bir şeyler vermek var. Alıyorsunuz ve bu sizin çok hoşunuza gidiyor. Onların o mutlu halini görmek sizin çok hoşunuza gidiyor. Bir de bir ev meselesi var. Anahtar çıkmış. Yalnız bu anahtar kırılmış. Yani olacak olan bir ev olayı olmamış olabilir. Veyahut da ev satışı istemeden bir ev satışı da gerçekleştirebiliyor olabilirsiniz. Yani aslında o evden çıkmak istemeyebilirsiniz ama satmak zorunda da kalabilirsiniz bu evi. Yani vazgeçilmiş olmamış bir durum var. Bir ev meselesi var ve bir insanla bu sorunu yapacaksınız. Belki bir miras olayıdır. Miras kalan bir evdir. Karşı taraf o evin satılmasını ister. Siz manevi bir destek olduğu için o evden bir manevi güç topladığınız için satmak istemiyorsunuzdur. Ya da size iyi geliyordur o ev. Elden çıkarmak istemiyorsunuzdur ama karşı taraf bunun için bayağı bir baskı yapacak olabilir. Ya da evde eşiniz evliyseniz eşiniz ev değiştirmek istiyor olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Ama sonuçta olumlu bir şey olacak burada. Yani çıkacak ama sizin için iyi olacak diyeyim. Kötü bir şey yok. Kendinizi korkuttuğunuz gibi bir durum içerisine girmeyeceksiniz. İkilemde kaldığınız bir sorun var. Böyle iki başlılık yaşamışsınız bir konuda. Biri ayrı biri ayrı söylemiş gibi. Sanki kafanızın ortasından iki baş çıkmış ve ikisi de ayrı şey söylemiş gibi. Bir türlü net bir düşünceye varamamışsınız. Bu büyük ihtimalle bir işle alakalı olabilir. Çünkü ayaklarınızın altında balık çıkmış. Bir ikileme düşmüşsünüz. Aslında bir karar vermişsiniz ama verdiğiniz kararın üzerinde o verdiğiniz kararla alakalı bir ikileme düşmüşsünüz ve bu ikilem sizi bayağı bir bocalattırıyor. Yani zaman kaybettirecek aslında. Verdiğiniz karar her neyse o karar doğrultusunda ilerlemek sizin için daha hayırlı olmuş olacak yani. İkileme düştüyseniz o ikilemin içinden çıkın. Yani bir karar vermişsiniz ve o karar verdiğiniz kararla alakalı. Evet, şöyle söyleyeyim. Mesela şu kartı koydum ben buraya. Bu kartı evet ben buraya koydum. Bu kart kesin. Verdiğiniz karar bu. Kart. Bir tane kart. Kartların içinden seçtim. Bu kart kesin, buraya koydum. Ama şöyle bir ikilem var. Ya ben bu kartı buraya koydum ama ben bu kartı şu tarafa koyayım ya da alayım bu tarafa mı koyayım?
Koyduğunuz yer doğru. Ama siz sağa ya da sola daha uzak mesafeye koymak gibi bir düşünce içerisine girersiniz. Örnek olarak veriyorum kartı. Öyle bir düşünce içerisine giriyorsanız hemen uzaklaşın o düşünceden. Çünkü size zaman kaybettirecek. Yine dönüp dolaşacaksınız. İlk verdiğiniz karara geri döneceksiniz. Öyle bir durum var. Hızlı bir şey yaşayacaksınız. Böyle kayağa binmişsiniz gibi. Hızlı gider ya kayak yaparsanız kar üstünde. Hızlı bir altta Oscar heykelciği gibi bir heykelcik çıkmış. Bu da başarı demektir. Hızlı bir başarı kazanacaksınız. Yani hızınızdan dolayı bir başarı kazanacaksınız. İşte olabilir bu. Okul olabilir, sınav olabilir. Sahip olduğunuz hız size başarı kazandıracak. El çabukluğu marifettir derler ya. El çabukluğunuz size başarı kazandıracak. Büyük bir başarı elde edeceksiniz Haziran'ın sonuna doğru. Yani eğer sınava giriyorsanız o sınavda büyük bir başarı elde edebilirsiniz aslanlar. Sınava girecek olan aslanlar. Yani hızınız, kabiliyetiniz, beceriniz diyeyim size büyük bir başarı kazandıracak. Bunu sakın göz ardı etmeyin. Kendinizi küçümsemeyin yani aslında hızınız size büyük bir yetenek olarak verilmiş. El beceriniz diyeyim. Bir iş yapıyorsanız hızlı yapıyorsunuzdur. Kitap okuyorsanız hızlı okuyorsunuzdur. Sınava giriyorsanız hızlı çözüyorsunuzdur. Anlama kabiliyetiniz yüksek olduğu için. Yani kabiliyetiniz çok yüksek. Bu kabiliyet yüksekliği de size hız olarak geri dönüyor. Ve bu hızlı hareket edişiniz de size büyük başarı sağlayacak. Yine yollarınız var. Bunlar Haziran sonuna doğru yollar. Ama hepsi açık. Yollar açılıyor. <laughs> Kısıtlamalar kalkıyor galiba. Arka arkaya gidişler var. Gidiyorsunuz. Bir de Haziran sonunda bir dedikodu olayı olabilir. Bir laf duyma olayı olabilir. Biraz laflar dönüyor ama umursamayacaksınız. Bana ne ya deyip geçeceksiniz aslında. Öyle bir durum var. Belki şöyle şöyle söyleniyor ya niye öyle söylüyorlar gibi bir konuşma mevzusu olabilir. Evet, tabağımızı da gösterelim şöyle. Bakın şurada iki tane göz aydınlığı var. Biri büyük, ikisi de büyük aslında da. Biri daha büyük bir göz aydınlığı. Maddi anlamda bir tanesi maddi anlamda para gelecek elinize. Para geçiyor. Ayrıyetten yine paralar gelecek elinize. Belki de mal alabilirsiniz. Bir eşya alabilirsiniz. Böyle bir durum var. Ama göz aydınlığı ağırlıkta. Hane dışından bir haber geliyor size. İki kişiyle alakalı bir haber alacaksınız. Biri küçük, biri büyük, yani biri çocuklu anne ya da çocuklu baba gibi çıkmış. Öyle bir haber geliyor. Heykelcik burada da çıkmış. Başarı var, evet, size bir başarı var. Ama bu başarının böyle sanki sınav gibi ya. Sınava girecek aslanlar ya hangi sınava girecekseniz iş anlamında olabilir, okul anlamında olabilir. Herhangi bir sınava, mülakata ya da girmek durumunda kalırsanız bu sizin için büyük başarı olacak. Yani her neyse bu size güzel bir başarı var.
Başarıyla güzel bir başlangıç, yani büyük bir başarı elde edeceksiniz. Bakın anahtar burada da çıkmış. Fincanda yarım çıkmıştı ama burada tam bir anahtar var. Ev mevzusu var. Burada tam çıktığına göre orada belki fincanın ucundan kaynaklı bir yarımlık olabilir. Telvenin düşme aşamasından kaynaklı. Burada tam çıkmış, elinizde tutuyorsunuz. Belki de şöyle yorabilirim. Eğer bir miras durumu varsa, ev satışı konusu gündeme geliyorsa bu evi siz kendi üstünüze almak isteyebilirsiniz. Çünkü size iyi gelen bir yer bu. Bütün hisselerini siz alabilirsiniz. Ya da evinizi değiştirmek, evden çıkmak istiyorsanız evi değiştirip daha iyi bir yere geçebilirsiniz. Böyle bir durum var. Evle alakalı olumlu bir gelişme var. Ama sizin istemediğiniz bir şey, yanınızdaki partneriniz ya da aileden birinin istemesiyle kaynaklanan bir durum olacak bu. Talih kuşu konuyor başınıza galiba. Burada balık çıkmış. <laughs> Başınıza pat diye balık düşüyor. Bir anda karşınıza pat diye balık düşecek. Para düşecek. Yani karşınıza bir kısmet çıkacak sizin. Telefonla gelecek önce maddi anlamda. Ondan sonra bu karşınıza çıkıyor maddi anlamda. Hemen bir elinize geçen bir miktar olacak ve bu pat diye çıkacak. Birden sürpriz bir gelişme olarak çıkıyor. Belki de bu sürpriz gelişmeyle bu ev olayını halledebilirsiniz. Çünkü yan yana çıkmış bunlar. Bir anda olacak bu. Bir anda böyle karşınıza çıkacak. Bir de bir insan var. Böyle ağaç kakan gibi çıkmış. Sürekli yanınızda. Belki de bu ev meselesiyle alakalı olabilir. Çünkü yan yana çıkmışlar bunlar. Başınızın etini yiyor. Başınızın etini yiyen biri var yanınızda ve bu sizi çok rahatsız ediyor. Bayağı bir sıkıntı yapıyor size. Sıkıntınızın belki çoğunu da bu yapıyor. Bu kişi yapıyor olabilir. Ağaç kakan gibi tık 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 başınızın etini yiyor. Uzakta bir insan var. Aslanlar. Bu insanla alakalı bir haber gelecek. Düşündüğünüz biri. Görüşmediğiniz ama düşündüğünüz biri. Bir haber alacaksınız. Görüşmediğiniz bir insanla, uzun zamandır görüşmediğiniz bir insanla alakalı haber alacaksınız. Evet, bakalım kartımız ne diyor? Evet, bakın haber çıkmış. Haber geliyor size. Bir haber alıyorsunuz. Belki de görüşmediğiniz, uzun zamandır merak ettiğiniz bir insanla alakalı haber alıyorsunuzdur. Belki de yani falda ne demiştik? Uğraştığınız iş demiştim ya, onunla alakalı geliştirebileceğiniz bir haber alıyorsunuzdur. Ama olumlu bir haber bu. İyi bir haber. Sizin için çok olumlu olacak bir haber. Güzel bir haber yani. Haber geliyor.
Evet bakalım. Araştır. Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır. Evet, bu meraklı ol ve hiçbir şekilde merakını geri bırakma demek. Pardon, bir dakika ara vermek zorundayım. Kusura bakmayın arkadaşlar, bölmek durumunda kaldım. Kapı çaldı da. Evet, burada bu meraklı olun ve merakınızın ışığında ilerleyin demek. Yani geliştirmeniz gereken bir iş varsa, ilerlemeniz gereken bir iş varsa bu işle ilerlemek için her türlü araştırmayı yapın demek. Merakınızı ve ilginizi kaybetmeyin. Çünkü uzun zamandır uğraştığınız bir iş ve bu işin artık gelişme ve ilerleme dönemi gelmiş. Merakla, istekle ve arzuyla bu işin üzerinde devam edin. Yani vazgeçmeyin işinizden. Çünkü siz o işten ekmek yiyeceksiniz demek. Evet bakalım. İkinci kartımız. Güç sende. Evet, burada da çıkmış. Bu kart <laughs> yine çıktı. Hiç vazgeçemiyoruz bu karttan. Bu şöyle demek. Herkese çıkmasının sebebi yani sizde bunları yapabilecek güç var demek. Her insanda istediği her şeyi yapabilecek güç var. Yalnız kaderin oyunu var arada. Eğer kader bunu yapmanızı istiyorsa yaparsınız ama kaderde bunu yapmak yoksa yapamazsınız. Ama güçlüsünüz. Yapabilirsiniz. Yani meraklı ve istekli hareket ettiğiniz takdirde işinizi ilerletip daha iyi kazançlar elde edebilecek gücünüz var. Artık o döneme gelmişsiniz demek. Güçlüsünüz ve gücünüzle hareket edip işinizi geliştirip kendinizi daha iyi duruma getirebilirsiniz maddi anlamda. Coşkuyla atla diyor. Coşkuyla atla, gerisi gelecek. Siz hevesinizi ve hayallerinizi geri bırakmayın. Çünkü her şey coşkuyla size gelecek. Yani coşkunuzu bırakmayın diyor. Hevesinizden vazgeçmeyin. İşinizi tutunduğunuz anda o işe olan hevesiniz, coşkunuz ve sizi gazlayan ne varsa işle alakalı ondan vazgeçmeyin ve onunla devam edin. Çünkü işte bunlarla alakalı büyük bir atılım var. Yani burada güç sende derken gücünü eline al, gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de diyor. Bunu okumamıştım. Yani siz coşkunuzu ve hevesinizi kırmaz, gücünüzün farkına varır ve araştırma merakınızı ve geliştirme, bu araştırma ve geliştirmedir, meraktır. Bunu devam ettirirseniz her şekilde çok iyi olacaksınız demek. Yani her şey sizin için çok güzel olacak. Yalnızca vazgeçmeyin, devam edin. Halihazırdaki işiniz sizin için gerçekten iyi olan bir iş demek bu. Haziran ayı iş olarak çıkmış aslanlara. İnşallah her şey çok güzel olur diyorum ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.